Kolay gelsin anne.
Sağ ol.
Ne yapıyor?
Salatalık turşusu.
Salata turşusu yapacağım ha.
Evet.
Oo, sarımsağını bol da anne. Oo. Ne zaman aldın salatalığı?
Maglo.
Cuma günü.
Hı hı.
Hmm. Bakalım şöyle. Bakın bunlar da salatalıklarımız. Ama bu salatalıklar biraz küçük almış ya. Biraz bazıları büyük ama çok küçükler yani.
İyi iyi.
İyi mi?
Kocaman oluyor, kalın oluyor.
Böyle iyi değil soy.
Evet.
Sen şimdi bunu nasıl yapacaksın yani?
Şimdi su koyacağım. Sarımsak, biber, tuz.
Suyu sıcak mı soğuk mu?
Sıcak sıcak.
Sıcak su.
Evet.
Hmm. Sirke.
Evet.
Tuz. Aslında limon tuzu da olsaydı içinde iyi oldu. Az bir şey ama az da şeker atılıyormuş bunun içine ne?
Açık
Ee, annem şimdi size kolay bir turşu kuruyor. Nasıl kolay turşu kurulur? Sıcak suyla değil mi anne bu?
Evet.
Geçen yıl yaptık, onayladık. Çıtır çıtır oldu. Deneyebilirsiniz. Bakın. Sarımsak kendimiz yalnız. <laughs> Annem kuruyor.
Hı.
Anneciğim nasıl, nasıl geçiyor günün bakalım?
Vallahi yorucu. Bugün kömek yapacağız.
Ekmek yapacağım bugün.
Bugün ekmek yapacağım.
Bugün ekmek yapıyor. Turşu da kuruyor. Aferin anam be. Oo. Yapıyor vallahi teyze. Hamurcu teyze. Bak da yüzünü görsün anne. Önün kafan önünde görmüyorlar seni.
<laughs>
<laughs> Bir kırmızı ver anne, renk kalsın ya. Evet.
Siz yaptığım salata turşusu. Siz yaptığım salata turşusu.
Yaptıyızım diyor arkadaş annem. <laughs> Annem ee, yapmıştır lan mutlaka anne. Biz, ya, biz de yeni başladık daha salata turşusuna.
Biber kurduk, fasulye kurduk.
Biber kurduk, fasulyeyi kurduk.
Domates de yaptık.
Domates de yaptık.
Salata yaptık.
Salatalık da ya- yapıyoruz şu anda anne be.
Kapuska yağmacam.
Kabus, niçin yapmıyor anne? Kırmızı at içine. Üzerinden renk kıyına koy anne. Ha güzel şık dursun.
Marul marul marulla şey yaparız.
Acı biber olsun değil mi içinde? <laughs> Eyvah.
İyisini acı acı.
Ee, anne epey olacak bak, o da, o da olacak onda. Dört tane. Onu sıkıştırıp koy. Onu diğerlerine koy da dört kavanoza tekabül ediyor. Sirke atacağız içine. Bir çay bardağı. İki yemek kaşığı yakında gaya tuzu. Bakın gaya tuzunu göstereyim. Bakın. Turşuluk. Böyle daha hoş oluyor. Annem guruya samsa. Pardon. <laughs> Anne aslında sarımsak turşusu kurulabilir aslında. Sarımsak turş turşusu. Taş köprülere duyurulur. Bize sarımsak yollayın. Değil mi anne? Söylesene buradan ta taş köprülü vardır mutlaka.
Taş köprü sarımsakla böyle böyle de gördüm ben geldim ben.
Gördün mü?
Gel gördüm.
Kastamonu gezdi yani valla.
Gezdim. Çok güzel yer.
Kastamonu güzel yer mi?
Çok güzel yer.
Ha.
Bayıldım.
Oo, annem bayılmış valla.
Sarımsak mı her taraf? Gün, günde oldu.
Sarımsak mı dolu?
Sarımsak öyleydi.
Oo. Ne güzel.
Annem turşuları hazırlıyor. Bak hep dört kavanoz tam denk geldi anne.
Biraz arttırma.
Bak ama onların üzerinde konmaz mı? Sıkıştırabiliriz anne onları.
Küçük bir kovuzan kurur. Ne kapak mı?
Var ya bir tane daha kapak. Annem turşuları kuruyor ya, Allah aşk olsun anacığım. Olur aslında, almaz mı?
Bir de şeyin üstüne koy bakalım fasulyeyi.
Şunu, şunda da az var içinde biraz.
Ayarlarız.
Hmm. Annem ne güzel bak turşu kuruyor. Annem turşularını gör. Aa ne güzel bak. Ana anne vallahi çok şık oldu ha. Yemesi de böyle olur inşallah. Bak bak. Şunu samsak atmamış ya, onu atmış ya.
Bunu
Şunun üzerine samsak yok.
yetmez ki.
Annem turşusunu kışa hazırlıyor kendini.
Hı.
Kışa hazırlık. Sonu zamanı.
Evet.
Evet. Annem yapıyor bir şeyler. Annem pazardan kilosunu kaça aldın bunun?
Yedi.
yedi lira. yedi liraya almış. Şimdi üzerine tuz koyacak annem. Dur. Tuzu ben kaşık götüreyim anneme. Bir saniye. Ne yaptın anne?
Kurdum.
Şimdi ne yapacaksın?
Tuzunu atacağım, sirkesini atacağım.
Tamam. Hem tuzlarını koyuyor. Koy bakalım anne. Kaç kaşık koyuyorsun?
Koyuyoruz bakın göz gözleri.
Göz pazarı mı?
Dört kaşık koyalım.
<laughs> Yok, dört kaşık koyma. <laughs> İki kaşık, iki kaşık.
İki. Yeter mi?
İki kaşık yeter. Onlara yeterli. İki kaşık. Ha. Ama sen tam e, düz koyma, fazla doldu mu? Yüksek biraz seviyorsun. Bu sinme oluyor. At sen yine. Bakalım. Evet annem. Dört. İki, pardon iki kaşık üzerine koydu. Az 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 daha koyabilirsin. Çok az, çok az. Çok fazla koyma, çok tuzlu olur. Tam, çok fazla koyma. İki kaşık. Tam tepeleme iki kaşık. Tamam. Yeterli. Şimdi annem ne koyacak? Sirke mi koyacak anne?
Evet. Bir çay bardağı sirke.
Bir çay bardağı mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bir çay bardağı sirkeyi koy anne. Evet annem bir çay bardağı sirkeyi koydu. Annem diğerini de koyuyor. Koyuyor anne, diğerini de koydu. Evet şimdi sıcak suyunu koyacak. Dur götüreyim sıcak suyu. Kettle'da sıcak su. Hadi anne ne yapıyorsun şimdi?
Sıcak su koyuyorum.
Şimdi sıcak su mu koyuyorsun?
Evet.
Evet arkadaşlar şu an sıcak su koyuyor annem. Bir şey olmaz. Şimdi anne, e, annem sıcak suyu içine koydu.
Bunu fazla koydum.
Kapaklarını kapatacağım şimdi anne.
Evet.
Az dur şeker. Bir saniye. Annem az üzerine şeker koyuyor. Az. Evet annem az üzerine şeker koydu. Ve kapağını şimdi kapatacak. Şu an kapağını kapatıyor musun sen? Hazır mı şimdi?
Hazır.
Göster bakalım.
Evet, annemden <laughs> yüzü görsün nedir anne? Annemden turşu. Kolay e, salatalık turşusu nasıl olur? Hamurcu teyzeden tarifler. Yani geçen yıl yapmıştık, çok güzel oldu. Aynı şekilde sizler de deneyebilirsiniz.
Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız.
<laughs> Denesinden mi?
Devam.
Dene <laughs> Arkadaşlar Hakan Celebi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Deresinden.
Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.